İnsanların sizi aşağılamasına neden olan en temel şey ne biliyor musunuz? Ölçüsüz ve gereksiz mütevazilik. Bizim insanlara verdiğimiz fazla tevazu, insanların gözünde seni ezik, salak, anlayışsız, aptal, düşünemeyen, kafası basmayan bir insanmış izlenimi oluşturuyor. Aslında sen cin gibisin, her şeyin de farkındasın, biliyorsun neyin ne olduğunu. Cahil insanlara cesaret verirsiniz ki sizi aşağılasın. Yani sizin kafanızı hafif bir şeyle böyle dürter. Siz mütevazi durmaya başladıkça şiddetli vurmaya başlar. Sen anlayışsızsın, anlamadın. Sana dur daha şiddetli vurayım da daha iyi anlarsın diye. Bak, bir insanın kendine yapacağı en büyük kötülük gereksiz mütevazilik. Bak, bu tevazunun seni kullandırma tipi de var. Yani karşı taraf seni kullanıyor gibi düşünürse senin akılsız, beyinsiz, düşüncesiz olduğuna hüküm getiriyor. Ondan sonra da başlıyor sana saygısızca rencide edici laflara. Gereksiz mütevazilik iyi değil. Gereksiz kendini beğenmişlik de iyi değil, iyi değil, dayak yersin. Fiziki dayağı kastetmiyorum. Psikolojik dayak yersin. Çünkü yersiz çıkışların bir yersiz bedel ödemesi geliyor. Böyle çabuk ünlenmiş, çabuk kaybolmuş tipler var. Bak, üniversite okumak hiç kimseyi akıllı hale getirmez. Üniversite okumak size bilgi kazandırır, diploma kazandırır ama sizi akıllı yapmaz. Bir sürü tanıdığım üniversite mezunu akılsız var. Akıllı olmak kendini bilmek, eksiklerini bilmek, fazlalıklarını bilmek, yeteneklerini bilmekle gelir. Akıl kendini doğru yerde konumlandırıp gerektiği yerde kendini savunmakla olur. Gereksiz yerde savunduğunda özgüvensiz, ondan sonra agresif, sinirli, dengesiz durumunda kalırsın. Bak, bir hiç kimse siz izin vermeden gelip sizi aşağılayamaz. Siz aşağılatırsınız kendinizi.